Şu Ermeniler tuhaf insanlar. Başbakanın eşinin yüz bin avroluk Türkiye gezisini sorun etmişler. Başbakan Paşinyan yirmi Haziran'da Türkiye'ye gelmişti. Eşi de beraber geldi ama resmi ziyaretlerde hazır bulunmadı. Anna buraya gelmişken Antalya'da birkaç gün kafa dinlemek istemiş, tatil yapmak istemiş. Geceliği altı bin avro olan bir otelde yapmış bu işi. Diğer masraflar ve diğer aktivitelerle birlikte topu topu yüz bin avroluk bir fatura çıkmış. Başbakan eşi nasıl böyle bir tatil yapabilir, nasıl bu kadar büyük para harcayabilir diye Ermenistan karıştı. Oysa bizde Emine Erdoğan'ın iki çanta parası ediyor. Biliyorsunuz kendisinin her bir çantası en az elli bin dolar, altmış bin dolar değerinde. Tatile gelince zaten yoruldukları yere saray yapıyorlar. Eskiden hani yorulduğun yere han yaptım filan denirdi ya. Şimdi yoruldukları yere saray yapılıyor. Yazlık saray ayrı, kışlık saray ayrı. Villaları filan zaten artık hesaptan düştük. Villaların hesabını bile tutmuyoruz. İtibardan tasarruf olmaz. Bakın bizim Cumhurbaşkanımız devleti temsil ediyor. on dört tane uçakla geziyor. Çalıştığı sarayda bin yüz elli oda var. Yani siz de kocaman bir Ermenistansınız. Bu kadar küçük hesaplar yapmayın.